Biriciğim. Sana biriciğim demek geliyor içimden biliyorsun. Bir gün adını söylersem, bil ki kızmışımdır sana. İhanet etmişimdir sevdamıza. Ya da yaşamıyorsundur bu bedende. Diri diri gömmüşümdür yüreğimin hapishanesine. Gardiyanın ben, tutsağım sen. Suçlu ben, mahkumu yine sen. Biriciğim, çok şeyler ifade eden bir kelime. Tek olan Allah'a inanmak gibi sana inanmak. Güvenmek sonuna kadar. Simsiyah gözlerinin karanlığında kaybolmak. Üşümek sonra, karanlık bir gecede. Gözyaşlarının tuzlu sularında boğulmak. Dilde dua, uykuda rüya olmak. Sonra uyanmak demek. Biriciğim, şiir gibi bir kelime. Henüz yazılmamış bir şiir ama. Şairi ben, ilhamı tabii ki sen. Ya da matematik gibi. Benden seni çıkarınca hiç kalmak. Benimle toplayınca sen olmak. Seni bana çarpınca bütünleşip, beni sana bölünce yapayalnız kalmak demek. Biriciğim tek olmak demek bu gönülde. İkincisine giriş yok çünkü. Kapıcısı ben, çilingiri sen. Kilitlenmek demek seninle. Ahirete bile birlikte gitmek istemek. Cehennem ateşini söndürüp, Kevser havuzundan doya doya içmek. Cennete birlikte yol almak demek.